Kestanenin saça faydaları. Kestanenin lifli bir yapısı vardır. Kestane kabuğu ile saç boyama nasıl yapılır? İçeriğindeki lifler sayesinde vitamin ve mineral bakımından çok zengin bir besindir. Sağlığımız için çok faydalıdır. Kestane kabuğunu kaynatıp suyunu da içebilirsiniz. Kestane kabuğu ile saç nasıl boyanır? Kestane kabuğunun faydaları nelerdir? Gibi soruların cevaplarını vereceğiz. Saçlarınızı kestane rengi olması için kimyasal kullanmanıza gerek yok. Kestanenin kabuğu ile kimyasal içermeyen sağlıklı saç boyanızı elde edebilirsiniz. Gerekli malzemeler: kırk altı gram zeytinyağı, bir çorba kaşığı toz şap, bir çorba kaşığı cevizin taze yeşil kabuğu ve dört çorba kaşığı su. Yapmanız gereken bütün malzemeleri on beş dakika kaynatmaktır. Karışım soğuyup ılık hale gelince süzmelisiniz. Saçınıza fırça ile sürüp kırk dakika kadar bekletip sonrasında yıkayınız. Kullandığınız saç boyalarının saçlarınızın önceki rengine göre değişiklik gösterir. Bu tarifin özelliği koyu renk saçlara özel boya olmasıdır. Koyu renk saçlar için uygulanacak olan doğal içerikli saç boyasını uygulayarak kimyasal içermeyen doğal bir boya elde edebilirsiniz. Kestane kabuğunun yapısında bol miktarda C vitamini olduğu için bağışıklığı güçlendirmektedir. Bir başka yöntem de kına ile saç boyayan kişilerin yaptığı gibi akşam uyumadan önce saçınıza boyayı sürebilirsiniz. Sabah uyanınca saçınızı yıkayabilirsiniz. Tamamıyla doğal olduğu için bir sıkıntı olmaz. Fakat uzun süre bekleyince saç renginizin daha koyu olacağını unutmamalısınız. Videomuzda kestanenin faydalarını, kestane kabuğunun vücudumuza ve saçlarımıza faydalarını anlattık. Kestane kabuğu ile saç boyama, saç boyası hazırlamak için malzemeleri ve boya hazırlama aşamalarını ele aldık. Burada unutmamamız gereken bu boyanın koyu renk saçlara uygulanmasıdır. Koyu renk saçlara sahipseniz doğal bir şekilde saç boyamak için bu yöntemleri denemelisiniz.